Ev mi yapacaksınız?
E, sonunda da ev yapacağız.
Şu arkadaki yeri görüyor musunuz?
Evet.
Arkadaki yeri şimdi biz labirent gibi kullanacağız. Şu küçük çalılıkları. Tamam mı? Bak şuradan giriş. Bir tamam mı? Evet, bu taraftan da şu çöp kutusunun yanından da şuradan da çıkış yapıyoruz. Evet. İlk önce
Kim girdi?
kim giriyor?
Ben.
Melis giriyor. Aralarından hızlı bir şekilde girip çık bakalım.
Çıkayım.
Evet. Lab- labirent. Çalı labirenti.
Gidiyorum.
Tamam, oradan mı giriş? Ben orayı göstermemiştim ama neyse. Tamam, gir. Tepeden görüyoruz şimdi seni. Tamam, gel bakalım. Burada zaten yol varmış.
Evet. Çıktım.
En kısa sürede çıkmak yapacaktık.
Olsun. Ben yine de çıktım.
Tamam. İpek sende sıra. Gir. Evet. Bakalım çıkabilecek misin? Ben girmiyorum.
Bizim bir trilyon tane var. Hem de bir tane.
Hayır, oralar değil. Şimdi gel. Bak bir arkadaş da saklanmış oraya. Gelebilirsin, gel. Burası labirent. Çıkış buradan, buradan, buradan. Evet. Yürü. Buradan, sağ taraftan. Evet, o taraftan. Elindeki çalılıkları şimdi gidip nereye koyacaksın?
Nereye?
Hayır, oradan değil. Çıkış oradan değil. Kaybolduk. Labirentte kaybolduk. Labirent çıkışında kaybolduk. Evet. Şimdi çıkamıyoruz. Nereden çıkacağız? Yolumuzu bul. Yolumuzu bul. İpek bul yolumuzu. Hayır. Hayır. Bu taraf İpek. İpek yolumuzu bul. Şurada bir yol var. Evet, devam et birazcık daha. Dikkatli ol. Çalılıklar çırpılar basma. Evet, devam et. Devam et, devam et, devam et. Çıkıyorsun. Çıkıyorsun, az kaldı. Orada değil. Aha, kapandı yolumuz galiba. Kapandı mı İpek? Burası kapandı.
Evet, kaybolduk.
Labirentte kayboldun. Hayır, labirentin çıkışı değil burası. Tekrardan geri dön. Geri dön. Evet. Evet. Bul bakalım. Bul bakalım. Yolu bul, yolu bul, yolu bul. Evet, buluyorsun galiba. Evet, orası. Buldun. Buldun. Ve İpek çıkışa geldi. Nasıl ama? İyi miydi? Şimdi onları İyice biriktir.
Ben de gel.
Melis de geldi.
Ben çok
Evet, burası da bitiş noktamız.
Koy.
Melis sen de koydun mu?
Evet, ben koymuştum.
Orası bitiş noktamız.
Uy. Huh, burada da var.
Orada da var.
Buralara çubuk dikin.
Öyle dikin. Tamam.
Ben sana koyuyorum.